Yepyeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve skinimde Bobby olmuş 45 arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar, skinimi bakın arkadaşlar. Uy arkadaşlar, bakın. Ben Samantha'yı dövsem ne olur lan? Ya da Samantha'ya dönüşeyim arkadaşlar. Samantha iyidir yani. Canın sağ olsun. Bunlar da hatta arkadaşlar Anna olmuş 45'i dönüşeceğim arkadaşlar. Vazgeçtim. Anna olmuş 45'i dönüştüm şu an. Lan. Lan Anna. Dur. Şey yazayım arkadaşlar. Anna olmuş 45. <laughs> Hesaba giriyorum arkadaşlar. Dur. Hatta şöyle yazayım. Oho. Evet arkadaşlar, bak. Bu olur. Anna olmuş 45. <laughs> Arkadaşlar. Evet. Siz de yorumlarda yazarsınız abi. Yani arkadaşlar. Abi demişim ya. Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Envanterimi koruyu açıyorum. Ve hop bam. Oluşturdum lan. Arkadaşlar evet. Anna olmuş 45'i yaptım arkadaşlar, yaptım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonunda sonunda sonunda.
Evet arkadaşlar, farklı bir Boralo modu istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz yani. Evet. Sadece tanıtım yani arkadaşlar. Ben nereye düştüm lan? Arkadaşlar evet geldik hocam. Hocam geldik. Bakalım bizi saldıracak mı? O yüzden ben de arkadaşlar önlem olarak bunları alıyorum. Niye mi? Çünkü önlem için arkadaşlar. Önlem alınmazsa kötü olur yani. Evet. Arkadaşlar evet. Bu Viyana mı? Arkadaşlar. Bu Viyana çıktı lan. Arkadaşlar yoksa savaşacak mıyız lan? Allah yandık. Arkadaşlar. Direkt hemen Void kazmasıyla verseler. Lan. Gel lan buraya. Hayır. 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 Oğlum. Hayır. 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 Gel lan. Arkadaşlar canlıları öldüreceğiz lan. Hayır. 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 Öldün sen. Öldün. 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 Vay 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 vay. Lan gidiyorum ben, ne oluyor? Vay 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 vay. Şerefsize bak lan. Oğlum siz kimsiniz lan siz? Hocam. Hocam. Hocam bana bir yumruk at lan. Gel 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 sen. Evet. Uy, aşağı düştüm lan. Dur.
Arkadaşlar lan. Lan ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaş. Lan bir öldüremedim gitti ya. Arkadaşlar. Dur, başka çarem yok lan. Arkadaşlar lan ne oluyor? Lan TRMC'nin kolu yürüyor. Lan TRMC kolu nereye gidiyor lan? Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor lan? Oha. Arkadaşlar inanç edeceğim lan. Birini, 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 birini. Hayır, hayır, hayır. Lan birine bak lan. Oha, oha. Kaos. Lan kaos ettim lan buraya. İnanın hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Arkadaşlar lan fener canı gitmiş lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şu an arkadaşlar bakın. Onu. Arkadaşlar. Lan ben gidiyorum. Hayır. Lan öldüm oha. Lan bir sakin olun lan. Lan bir rahat dur. Lan oha, bir dakika gol bir. Lan arkadaşlar ben kaçıyorum.
Arkadaşlar, bildiğin kaos oldu lan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bu video kısa olacaktı, kusura bakmayın, bir kaos oldu lan. Arkadaşlar, bir kaos oldu lan. Daha fazla istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Dur, ben domuza şimşek çaktırsam arkadaşlar. Ben nereye düştüm lan? Domuz. Ha arkadaşlar bakın. Şimdi bakın arkadaşlar. Oraya geliyorsunuz. Sonra oraya niye çaktı lan? Neyse, görüşürüz ve bay bay.